First pick'iz arkadaşlar. First pick olmamız ne demek biliyor musunuz? O zaman Lee Sin'imize son bir şans veriyoruz. Son. İyi oynarsak devam. Oynamazsak en azından bugünlük salalım Lee Sin'i. Şöyle yapalım hemen rünlerimizi. Havuz partisi yok arkadaşlar. Muay Thai varken havuz partisi mi oynanır? Bir şundaki duruşa bak, bir de şuna bak. Bu eğlenmeye gelmiş, taşımaya gelmiş arkadaşlar. Dışarıda çok fena rüzgar var. Öyle böyle değil. Az daha aşağı uçuyordum. Öyle rüzgar var. Yalan değil. Şimdi o adamın o kadar canı varsa ben oraya gank atarım ha. Arkadaşlar level iki gank atarım ben oraya. Kimse kusura bakmasın. Kanka öyle dodge'larsan ölürsün. Oğlum kesemesem çok fena rezil olmuştum ya. Ah onu bir ensesinden yakalasam var ya. Az daha rezil olurduk ya arkadaşlar. Sanırım şu an rezil olmadım değil mi? Ward'um olsaydı daha farklı bir şey yapacaktım ama. Kha'Zix burada. Kha'Zix şurada. Counter gank bekleyebilirim belki. Bildiğimizi bilmiyor. Base at aynen orada base at kanka bait'le. Gelecek o Kha'Zix. Paşa paşa geleceksin kanka buraya. Ama öyle değil kanka. Not like this bro. O kadar değil. Ona yardım edemem. Full H P adam. Dodge'layacağız Rakan'ı hemen. Hop dodge. Easy peasy. Kanka savaş mı istiyorsun sen? Tamam. Kha'Zix orada ama dikkat et. O öldü. Lan terbiyesiz herifler sizi. Ben gece gece keyiflendim ha. Allah gece gece keyfim yerine geldi ha. V P Team. Hemen bir oradan Smurf, bir oradan Smurf. Bir tane ejder, bir tane bota az sonra R'ye gelecek. Abi kill bırakabilirdin diyenler var mı? Tüm killleri çaldın abi. Keşke kill bıraksaydın diyenleri duyar gibiyim şu anda ama kill bırakacak bir durum olmadı hiçbir yerde maalesef. Botta da olmadı, midde de olmadı, topta da olmadı. Evet, Crystal bir kez daha yola çıktı. Ne için yola çıktı? Günü kurtarmak için. Hemen bir tane daha Smurf gelsin şuraya. Hop. Aa. Terbiyesizlik yapmayalım arkadaşlar.
Oğlum exhaust'um vardı madem. Önceden atsana da terbiyesiz herif. Bu birazcık üzdü. Orası çok daha temiz oynanabilirdi. Q'yu kaçırdı. Olur öyle. Q kaçabilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya bir tane Q tutturaydık iyiydi keşke. Sıkıntı yok arkadaşlar. Geliyorum günü kurtarmaya. Part iki. Part iki geliyor. O adam base atıyor değil mi orada bir yer? Aa, ama Pyke bir saattir bekleyip de. Kanka. Ama bir saattir bekleyip de kankam. Tamam, kill'i bıraktım bu sefer adama bilerek. Kill'i Pyke'a bıraktık bu kez arkadaşlar. Güzel oldu bayağı. Akıl dolu bir pas attım bizim çocuğa. Evet, mid push yine önemsiz arkadaşlar. Kimse gidip pushlamıyor mid'i. Neden bilmiyorum ama bota koşup koşup ölüyorlar. Çok güzel takım. Hop. Tekmeyi vurduğum gibi bayılttım vallahi adamı. Xerath yine ulti atmaya geliyor. Xerath ulti atacak. Şu Drake'i almak istiyorum ben. Nasıl alacağız? Xerath kesin şurada bekliyor. E atacak bana. Ben onu hemen bir dodge'layayım. Şöyle. Tamam. Herif scuttle'ı almış ya. Önemli değil. Biz de Drake alacağız onun karşılığında. Ölmeyelim arkadaşlar. Drake alalım. Tamam. Ezreal sen ne eşek bir adam oldun ya. Ya sen ne eşek bir adamsın Ezreal ya. Bak Drake'e yardım etse şuradan eyle çıkacak. İlla da ben öleceğim diyor. Ezreal. You fine? Nice Englando. Herif ölmek için oynuyor resmen oyunu ya. Bu adam beni outplay edebilir ama ya. Tamam, sakin kalıp taşıdık burayı. Ati benim babam. üç lira atıp abi bulacağız onları demiş. Bizim çocuklar o kadar kötü ki arkadaşlar. Ornn bota gitmiş, tapa çıkmaları gerekiyor. Gidip bota ölüyorlar abi adamlar ya. Vallahi anlamı yok ya şu oyunun.
Kaç kanka. Yardım. En başta yardım edemezdim ama atlayasım da var bir yandan. Pyke var arkamda. Rift var aslında ama. Ha, dur. Savaş varmış. Oy ne oldu lan adama? Tövbe bismillah bir şeyler oldu burada vallahi ha. Hop oğlum sana bir dans edelim orada gel. Goneş. Neş yok ki. Uuu fena Ornn'a var ya, kafalarını tokuşturduk adamların ha. Güzel güzel. Ezreal. Kanka sen yine nasıl yakalandın ya? Allah'ını seversen. Kanka Allah aşkına sen nasıl yakalanıyorsun ya? Her seferinde her seferinde. V P. Arkadaşlar öyle bir hata yaptım ki kimse görmedi onu, sıkıntı yok. Ben buradan kaçarım ya. Beni bana gelmiyor. Devamı güzeldi ama ilk baştaki... Ne yaptım ben orada? Ne yaptım bile hatırlamıyorum. C parası da çıksın bari ya. Ee, Baron? İnşallah Baron... Takım yine yere düşmüş. Nasıl yere düştüler bilmiyorum ama yine yere düşmüş adamlar. Bir şekilde hepsi ölmüş. Bu oyun hala win değil ya. Bir savaşta kazanırız ama... Gerçi midi falan açmışız. Bundan sonrası kolay olması lazım değil mi? Ezreal kanka o zaman F F verelim oynamak istemiyorsan oyunu. Oynamayacak istemiyorsan oyunu F F'i verelim. Kanka. Ver F, F. Kaybettik zaten. Baron gitti. X dokuz Ezreal. Ben böyle bir terbiyesizlik görmedim abi ya. Adam oyunu kaybettirmek neyse. Günü kurtar Atakan tekrar bir kez daha. Oyunu tutmak senin ellerinde. Yakalandım ama olsun. Abi bak çok fena sinirleniyorum ya. Hakikaten çok fena sinirlendiriyorlar beni ya. Drake'i de trollüyorlar. Jungle ölüyken.
Kaybettik şu oyunu ya. Yazıklar olsun abi. Vallahi yazıklar olsun ya. Ne diyeyim ki? İki tane iki tane palyanço. Ne ikisi? Üç tane. Üçü de koşup koşup ölüyor şu oyunda. Bence hiç deflemeye gerek yok. Bitirsinler. Buradan sonra kazanamayız zaten. Neyi tutacağım ki ben tek başıma? Adam daha R'sini bile atamıyor ki arkadaşlar ya. Adam R'yi atamıyor ya. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun ya. Rezil herifler.